Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Cool Obby oynuyoruz arkadaşlar. Ee, Cool Obby'nin bu e, birinci bölümü, çünkü devamı gelecektir büyük ihtimal, çünkü bayağı bir parkur var. Ee, hızlıca başlayalım arkadaşlar şöyle parkurumuza. Biliyorsunuz ki bu tarz parkurlar acayip ama acayip uzun oluyor ve insanlar bunu iki, üç, dört, beş, beşinci bölümüne kadar getiriyor. Ben evde fazlasıyla oynar, oynarım ve e, zaten e, fazlasıyla oynayamazsam bilene devamını çektiğimde izlersiniz zaten nasıl e, o şey oluyormuş. Bitişini merak ediyorum ben de gerçekten. Hemen e, bu arada kanala abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çünkü bin aboneye geldik arkadaşlar sayenizde. Bunun için teşekkürler. Şimdi videomuza, videomuzun konusuna devam edebiliriz. Ee, ben çok gördüm bu parkurda benzeyen oyunları çeken kişileri. Ben de çekmek istedim. Nasıl bir parkur merak ettim yani. Ee, o yüzden çekmek istedim. Neyse devam edelim. Buradan devam edebiliriz. Devam edebiliriz demem biraz saçma geliyordur. Biliyorum ama diyorum işte, yani diyecek bir şeyler bulur ararken işte bunu dediğim zaman ee, kolaylıkla aklıma geliyor. Neyse. Neyse videomuza devam edelim. İki dakika sesi kapattım. Ben de bilmiyorum neden kapattım mikrofonu. Neyse. Devam edelim. Bu arada Bilir Elevators var arkadaşlar. O benim arkadaşım. Lütfen ona da abone olun. Bakın ben ondan arkadaydım, tamam mı? Benim abonem artmaya başladı ama onun artmıyor. Lütfen ona da abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Yani Bilir Elevators zaten bazen yorum yapıyor videolarıma. Ee, gidip ona da abone olabilirsiniz. Gayet güzel bir kanal bence. Nesine ee, şey yapmıyorsunuz. Nesine bakmıyorsunuz anlamadım ama her neyse arkadaşlar. Lütfen yani bakın o kanalda bir abone olun da. Arkadaşım çok üzülüyor bak.
Eskiden Roblox oynuyordu. Artık Brawl Stars çekiyor. Ve Minecraft. Ben iki oyunu e, Minecraft'ı seviyorum da ben e, Brawl Stars'ı sevmiyorum. Bu yüzden çekmiyorum. Bir de kutu açılımı çek demiş birisi. Eskiden demişti de çok eski de, çok eskiden değil de işte ben Brawl Stars eskiden çok severdim. Oynardım da. Artık böyle sıkıcı gelmeye başladı. Yani hep aynı oyunu oynuyorum ama bana Roblox sıkıcı gelmiyor. Mesela ben yedi altı altı yedi yaşından beri mesela bu oyunu oynuyorumdur. Ve şimdiye kadar hiçbir sıkıcı geldiği zaman yok. Ama Minecraft da güzel. Yani Bra- Brawl Stars biraz sıkıcı gelmeye başladı. Yani çok da oynayamıyordum. Çok da oynayamıyorum zaten. Bilmiyorum çok fazlasını. Orada beş altı karakterim var zaten. O da çok bir şey değil. Kuzenim de çok seviyor. Nil diye bir kuzenim var. O çok seviyor. Ee, Deniz Roblox'a başladı işte. Deniz bence Roblox'u seveceksin canım. Sev Deniz Roblox'u. Roblox güzel bir oyun yani zaten. Ee, bilmiyorum işte. Ama bence Roblox daha iyiydi. Niye artık Brawl? Bence ee, Roblox çekmeye devam ederse bir Elevatör abonesi artacak zaten. Ama artmıyor artık, bir Roblox çeksin. Ee, çeker misin canım benim Roblox? Ben çekiyorum bak, sen de çek. Sonra abonem artmıyor diyorsun. Artar artar. Benim bin abonem oldu. Ama bir şey, şöyle bir şey de var. Bazı Roblox çekenler var ya hani mesela. Onlar edit falan çok uğraşıyor. Bir iki üç saat editle uğraşıyor. Onun üstüne de bir abone e, ulaşamıyor. Onca emek verdikten sonra istediği abone sayısına ulaşamıyor. Mesela ben istediğim abone sayısına ulaştım. Bu da gayet güzel. Ama mesela böyle bayağı emek veriyorlar ve ona rağmen hani aboneleri artmıyor. Ben onu anlamıyorum. Neyse, çok da benim için önemli bir şey değil yani. Ee, zaten ben abonemin arttı zaten şimdi benim. Biliyorsunuz arttı. Ama çok kişinin işte hala az. Zeynep Rana Özkan var. O eskiden edit yapmıyordu. Ama cidden bu arada güzel bir kanal. E, edit yapmıyordu, edit yapmaya başladı. Ama hala da güzel bir kanal arkadaşlar.
Ee, yani ben severek izliyorum. Bence güzel yani de telefonda e, izliyorum. Buradan sadece e, şey video izliyorum da buradan telefondan aboneyim ona. Hani başka kanal, YouTube kanalım olabilir ama başka kanalları da severek izleyebilirim mesela. Ben Roblox çekenleri bir de Gacha YouTuber'ları çok seviyorum. Gacha YouTuber, sevdiğim Gacha YouTuber'lar arasında Gacha Lena T V ve Gacha Yasmin var. Ee, söyleyeyim. Bu arada gidip onlara da abone olabilirsiniz. Harika kanallar hepsi zaten. Onlar da emek vererek ee, video yapıyorlar. Söyleyeyim yani. Neyse siz bana da abone olun da başka bir sıkıntısı olmaz o zaman. <laughs> Bütün kanalların reklamını yaptım, bu ne ya? Ama neyse yani severek izlediğim kanalları söyleyebilirim normalde. Sizler de sevdiğiniz kanalları söyleyebilirsiniz. Yani beni zaten beni izliyorsanız takipçim sayılıyorsunuz. Ee, benim dışımda diğer sevdiğiniz kaç, e, YouTuber'ları söyleyebilirsiniz. Az kalsın Gacha YouTuber diyordum. Bu arada normal YouTuber, Gacha YouTuber, Gacha Life çeken, Gacha Life çeken bir e, biri demek. Gacha Life oyundan bir şeyler çeken bir kız demek veya da erkek de olabilir. Çünkü herkes çekiyor artık. Ben çekmeyeceğim. Düşünmüyorum çekmeyi zaten. Öyle işte arkadaşlar. Sizler ee, bu ee, şey ne dersiniz ona artık bilmiyorum. Kanalıma, ay işte kanalıma demek istemiştim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın lütfen abone olun. Aslında olmak istemiyorsanız da olmayabilirsiniz. Zorla bir şey yaptırmıyoruz biz burada. Bir de Frogge'de beni tehdit ediyordun demiş. Ben Frogge oyununa asla girmedim, tamam mı bir kere? Ve ikinci bir şey var ve ben o oyundan nefret ediyorum. Ee, bir kere kardeşim girmişti. Ben kardeşim için oyuna girmiştim. Bir de bu kadar yalancı olmayın lütfen. Tehdit ettin diyor bir de bana. Ben kimseyi tehdit etmedim. Neden büyük büyük yalanları ortaya çıkarıyorsunuz anlamadım ki. Hater'ım, hater'ım olabilirsiniz ama iftira atmayın. İftira atacaksanız da yani videoma girmeyin. Yani kötü yorum yapacaksanız yapın. Bir şey demiyorum, onları da siliyorum zaten, ben kötü yorumlara bakmak istemiyorum. Yani niye iftira attın onu anlamadım. Neyse.
Ben de bir şey anlasam şaşıracağız zaten değil mi? <laughs> Neyse bu arada e, kaçıncı parkura gelmişiz? Göremiyorum. Eee, yani şu an burada bir şey var, ben göremiyorum ama siz oradaki şeyi görmüyorsunuz. YouTube attığımda o hani video çektikten sonra oradaki şey görünmüyor arkadaşlar, söyleyeyim. Neyse, güzel parkurmuş bu arada, bence oynayın ya. Güzel, ben beğendim. Bu videoda da her şeyle ilgili konuştum yani. Her şeyle ilgili konuşacak milyonlarca şey buluyorum. Çünkü yorumları okuyorum yani yorumların ne kadar güzel ya da ne kadar böyle e, kötü ya da böyle işte orta ya da bir istediğiniz bir şeyler varsa onlardan konuşuyorum videolarda genellikle. Ee, öyle işte. Burada hep yaşımı soruyorsunuz. Bir adımı sormuş. Bir adım Nehir, yaşım dokuz. Bunu da merak ediyordunuz, artık öğrenmiş bulundunuz. Ay değiyordum az kalsın arkadaşlar, gördüğünüz gibi. <gasps> Yaparak size değmemeyi engelleyebilirsin. Ay değmeyi engelleyebilirsiniz. <gasps> Yaptım şimdi engelledi, gördünüz mü? Ya Allah'ım yarabbim, niye ölüyoruz be? Derken de ölmem yok mu arkadaşlar? Bu sefer ölmeyeceğim. Ölürsem vallahi çok sinirlenirim. Şoka girdim. <laughs> Bu ne ya? Nerede doğuyoruz? Allah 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 Allah. Bu ne? Ne tarafa gideceğiz? Buradan gideceğiz ki. Bu sefer siyah basıyoruz arkadaşlar. Şimdi yine siyah basıyoruz arkadaşlar ve buradan aşağı iniyoruz. Sonra burada bir parkur var. Buradaki parkurdan geçiyoruz. Evet. Şimdi bu parkurumuzu geçtik. Bu e, Tower of Hell'deki gördüğümüz koruma şekli arkadaşlar. Çok komik. Komik. Komik değil ya, şaka yapıyorum. Bunun nesi komik gelebilir ki bir insana zaten. Bana komik gelmedi ciddi. Ama benim demem çok güzel oluyor. Ay gözüme kirpiğim kaçtı. Arada bir kaçıyor insanın gözüne bir şey değil mi? Böyle iki saat gözünüzü kaşıyorsunuz, sonra e, elinizi alıyorsunuz ama daha çok acıyor. Benim öyle hani iki saat gözümü kaşıyorum, tamam mı? Sonra açıyorum. Gözümü bir daha kapıyorum çünkü o kirpik batıyor gibi oluyor.
Gözüm acıyor azıcık bir şey. Neyse. Yine saçma sapan yerlere gittik biz. Neyse. Arkadaşlar. Bu parkur videosu bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Hoşçakalın.